İki çocuk Gaziantep'te on yaşındaki Sema Karayılan, Bursa'da iki buçuk yaşındaki Erbasu Aydın organ bağışı sayesinde kurtuldu.
Nakili veren aileye teşekkür ederim.
Sema Karayılan on yaşında. üç yıldır karaciğer yetmezliği çekiyordu. Doktorlar nakil olması gerektiğini söyledi ancak onun için uygun organ bulunamadı.
on yıldan beri yani çekiyordu. on seneden beri bilinmedi. Sonra nakil dediler.
Karayılan ailesi çocukları için organ beklerken hasta olan dört aylık kızlarını sarılık tedavisi için Gaziantep Üniversitesi Şahin Bey Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne götürdü ve onları sevindiren haber hastanedeyken geldi. Umutla sabırla bekledikleri karaciğer bulunmuştu. Tokat'ta trafik kazası sonucu hayatını kaybeden Gökhan Uğur'un karaciğeri küçük kıza nakledildi. Yitirilen bir can Sema'yı hayata bağladı. Bursa'da ise trafik kazasında hayatını kaybeden dokuz aylık bebek iki buçuk yaşındaki çocuğa hayat verdi. Ebra Su Aydın bir yıldır böbrek yetmezliği tedavisi görüyordu. Minik Ebra Su, Adana'nın Ceyhan ilçesinde trafik kazasında yaşamını yitiren dokuz aylık Ecrin Nehir Yüce'nin böbrekleriyle yeniden yaşama tutundu.